Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda da özellikle e, luthiyelerin, bağlama yapımcılarının ve ahşap işleriyle e, ilgilenen arkadaşların yurt dışından malzeme tedarik edebilecekleri e, sitelerle ilgili bildiklerimi ve deneyimlerimi paylaşmak istedim. Bu işle ilgilenen birçok arkadaşın zaten bildiği sitelerdir mutlaka ama yeni başlayan, başlayacak arkadaşlar için de en azından yol gösterici bir e, video olmuş olur. İçlerinde benim daha önce alışveriş yaptığım, deneyimlediğim siteler var. Benim de ilk defa gördüğüm, keşfettiğim siteler var. Öncelikle ilk olarak Baptist nokta N L sitesinden bahsedeyim biraz. Ben e, yeni keşfettim, yeni e, karşılaştım. Planya ararken, özellikle Luban planya ararken bulduğum bir site. E, Hollanda merkezli bir site. Bizdeki nalburcuk tarzı e, bir e, hem mağazası olan hem de internet üzerinden satış yapan ama çoğunlukla da ahşap işlerine yönelik el aletleri ve makineler tedarik edebileceğiniz bir site. Örnek verecek olursak buradan hemen planyalarla alakalı sayfasına bir geçiş yapalım. Luban'ın Hollanda satıcısı. Ee, tabii Luban markası önüne Peak Tool diye kendi sanırım bir e, özel marka ismi var. Onları e, yerleştirmiş. E, Luban'ın dışında farklı e, markaların, özellikle Kunz'un ve Bridge City gibi birkaç markanın daha e, planyelerini bulabilirsiniz. Fiyatları makul. Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırdığımız, karşılaştırdığımız zaman oldukça makul. E, fakat e, Türkiye'ye gönderimi yok. Hollanda'dan ya da Hollanda üzerinden Almanya'ya gönderecek şekilde e, malzeme temin edebilirsiniz. Evet, e, bir diğer sitemiz, e, bir önceki videomda da tanıttığım Quangsheng beş buçuk numara planyayı temin ettiğim, tedarik ettiğim site. Bu site Türkiye'ye de gönderim yapıyor. Fakat e, gerek e, kargo ücreti gerekse gümrükleme ile birlikte neredeyse Türkiye fiyatı ve biraz üzerine de çıkabiliyor. Ben Almanya'ya kargo yaptırdım. Almanya'dan e, bana ulaştı. E, İngiltere e, kökenli bir e, firma. Burada da yine ahşap işlerinde kullanacağımız e, gerek kesici aletler, gerek e, ölçme aletleri, e, bunları temin edebilirsiniz. Bu sitelerin linklerini de ben videonun altına ekleyeceğim. Evet, bir diğer sitemiz Woodworkersworkshop isimli İngiliz, İngiltere kökenli bir internet sitesi. Burada da yine e, ağaç işleriyle alakalı her türlü e, alet, edevat temin edilebiliyor. E, woodriver, Veritas ve Clifton marka planyelerin satıcısı. Türkiye'ye gönderim yapıyor fakat fiyatlamada bir yanlış bir politikaları var. Türk lirası seçtiğinizde fiyatlar birdenbire fahiş şekilde artıyor. Umarım önümüzdeki günlerde bu konuyu da e, düzeltirler. Bir diğer e, sitemiz Woodcraft. Amerika merkezli bir site. Birçok arkadaşımızın bildiği bir e, site. Amerika'da mağazalar zinciri de olan, aynı zamanda internet üzerinde de satış yapan, e, daha çok ahşap işleriyle alakalı e, alet, makine ve ekipman e, tedarik edilebilecek bir firma. E, yine Woodriver ve Clifton marka e, planyaların e, satıldığı bir e, internet sitesi. Türkiye'ye gönderimi yok. E, Almanya ve İngiltere'ye gönderim sağlıyorlar. Bir diğer sitemizde e, İnfinitytools. E, bu da yine Amerikan merkezli bir site. Ahşap işleri için el aletleri e, tedarik eden bir internet sitesi. E, Türkiye'ye gönderim yapıyorlar. Ben daha önce buradan e, cetvel almıştım. Şu gördüğünüz cetvelleri tedarik etmiştim. Ee, yine hepinizin bildiği lie-nielsen, hepimizin e, hayalindeki planyayı üreten üreticiye ait e, internet sitesi. Planya ve farklı e, ahşap işlerinde kullanılan el aletleri üretiyorlar. Fiyatlar gayet yüksek. Çok özellikle bu kur seviyesinde alınabilecek ürünler e, değil. E, sadece hayali kurulacak ürünler mevcut. E, Türkiye'ye gönderim yapıyorlar. Evet. Bir diğer sitemiz de e, Almanya merkezli Dieter Schmid firmasına ait web sitesi. Bunun e, giriş sayfasında direkt sitedeki mevcut ürün gruplarıyla alakalı bilgiler mevcut. İşte Japon testeresinden planyasına kadar her türlü ahşap işlerinde kullanılabilecek el aletleri, e, daha çok el aletlerine yoğunlaşmış bir e, internet sitesi. E, burada da planya sayfasına girdiğimiz zaman Yuma, Clifton ve Veritas planyalarını e, bulabiliyorsunuz. Türkiye'ye gönderim yapıyorlar. Fiyatlar ortalamanın biraz üzerinde. E, nakliye ve gümrükleme ücretleri girdiği zaman fiyatlar tabii oldukça yukarılara çıkıyor. Almanya'da yerleşik tanıdıklar üzerinden temin edilmesi daha mantıklı. Bir diğer sitemizde yine hepimizin bildiği Alman Dictum firmasına ait internet sitesi. Burada da Dictum, lie-nielsen, Kunz, Veritas e, planyaları ve ahşap işlerinde kullanılan el aletleri ve makineleri bulabileceğiniz bir internet sitesi. Ayrıca e, yine luthierlerin ihtiyaç duyduğu rayba ve burgu kalem tıraşı da temin edilebilecek bir e, site. Fiyatlar e, makul denebilir. E, Türkiye'ye gönderim mevcut fakat işte nakliye ve gümrükleme e, eklenince, ilave edilince fiyatlar yine yukarılara doğru çıkıyor. Bu da yine Almanya'daki tanıdıklar, eş dost, akraba üzerinden alışveriş yapılabilecek bir site. Bir sonraki sitemizde Stewmac.
Amerika merkezli daha çok luthierlere yönelik bir internet sitesi. Burada da yine e, luthierlerin, özellikle gitar yapımcılarının e, ihtiyaç duyduğu e, malzemeleri e, temin edebileceğiniz bir site. Sonlara yaklaşırken e, hepinizin bildiği AliExpress. E, AliExpress'te zaman zaman çok enteresan ürünler e, denk gelebiliyor. Ama ben e, kesici aletlerle alakalı ya da işte metalden, demirden, çelikten yapılmış aletlerle ilgili çok sağlıklı sonuçlar alamadım. Fakat bunun dışında zaman zaman çok enteresan e, ürünler denk gelebiliyor. E, çok bir beklenti içine girmemek gerekiyor. Ben e, aldığım malzemelerin e, yaklaşık yüzde ellisinden verim alabildim. Geri kalanlar çok da iş görür malzemeler değil. Özellikle son iki üç yıldır uygulanan gümrük politikasıyla birlikte fiyatlar çok makul değil artık. Yine de araştırılırsa alınabilecek birçok ürün bulunabilir. Bir diğer sitemiz yine herkesin bildiği eBay. Ee, ben de ilk başladığım dönemde birkaç ürün almıştım eBay üzerinden. Ee, fakat şu anda e, PayPal'la olan sıkıntıdan dolayı ödeme yapamadığımız için eBay'den ürün alamıyoruz. Bu da yine buradan yapılacak bir alışverişi yurt dışındaki tanıdıklar üzerinden alınabilir. En son olarak da Amazon. Amazon'un gerek Almanya gerek işte Amerika e, merkezli sitesi üzerinden çeşitli aletler temin edilebilir. Türkiye'ye gönderim yapan satıcılar da mevcut. Almanya'ya ya da İngiltere'ye gönderim yapan satıcılar da mevcut. Buradan da yine malzeme tedariki yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur yeni başlayan arkadaşlar için. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.